Bedir Gazvesi'ne devam edelim. Bedir Gazvesi düzenleme sebebi ekonomiktir. Ebu Leheb Bedir'e katılmadı. Çünkü bedeli asker gönderdi ve Bedir'e katılmadı. Künyesi e, aslında Ebu Leheb bir künyedir, bir isim değildir. Bu yüzden de Müphematul Kur'an'a örnektir diyoruz. Müphematul Kur'an'a örnektir. Hubab bin Münzir ne yapıyor? Kuyular kapatılsın diyor. Bu fikri veren Hubab bin Münzir'dir. Kuyuların kapatılmasını istiyor. Mübareze ise teke tek karşılaşmadır. Yani Bedir Savaşı olmadan önce bir mübareze yapılıyor. Teke tek karşılaşma yapılıyor. Enfal suresi altmış yedinci ayette Resulullah e, ne yapıyor? E, Resulullah'a ilahi ikazda bulunuluyor. Yani Enfal suresi altmış yedinci ayette Resulullah'a ilahi ikaza uğramıştır. Burada esir alındığından dolayı ilahi ikaza uğruyor. Neden Resulullah ilahi ikaza uğramış? Çünkü esir almıştır. Ve Duhan suresinde, Duhan suresinde Bedir Savaşı ne diye geçiyor? Gaz, e, Batşe-i Kübra diye geçiyor. Yani şiddetli yakarayış, yakalayış diye geçiyor. Peki ismen geçtiği e, sure nedir? Ali İmran suresinde Bedir Savaşı Ali İmran suresinde ismen geçmektedir diyoruz. Enfal suresi kırk birinci ayette ne yapılıyor? Ganimetlerin taksimi anlatılıyor. Bakın Enfal suresi altmış yedinci ayette Resulullah ilahi ikaza uğradı. Neden? Çünkü esir aldı. Enfal suresi kırk birinci ayette ne oldu? Ganimetlerin taksimi yapıldı. kırk birinci ayette ganimetlerin taksimi yapılmıştır. Fıkıhta ilkten konulan emirlere biz azimet diyoruz. Peki bu özel durumlara ne diyoruz? Ruhsat diyoruz. Irak toprakları vardı. Hazreti Ömer döneminde fethedildi. Irak topraklarına Sevat toprakları denir. Sevat topraklarını hangi savaşla aldık biz? Kadisiye Savaşı'yla aldık. Hazreti Ömer döneminde aldık. Kadisiye Savaşı'nın başkanı kimdi? Komutanı kimdi? Sad bin Ebu Vakkas'tı değil mi? Tamam. Hazreti Ömer savaşa katılanlara bu toprakları, Sevat topraklarını dağıtmıyor. İşte ilkten konulan emirden, yani Enfal suresi kırk birinci ayetin hükmünden vazgeçip özel durumla hükmetti Hazreti Ömer. Buna da istihsan denir. Yani burada bu örneğe bağlantı kurduk. Ne yaptık? İstihsan denir. Yani ruhsat. Hanefilerde ruhsat kavramı kullanılmıyor. Ruhsat yerine ihtisan kullanılıyor. İstihsan. İstihsan, işte istihsana güzel bir örnek bu sebat topraklarıdır diyoruz. Çünkü e, yani normalde ganimetlerin taksimi var. E, ayet var. Enfal suresi kırk birinci ayet. Hazreti Ömer bu Enfal suresi kırk birinci ayet hükmünü uygulamıyor. Özel bir durum uyguluyor ve bundan dolayı da istihsan yani ruhsat yapmış oluyor.
Bedir Savaşı'ndan sonra derse Bedir Savaşı'ndan sonra meydana gelen iki olay vardır. Bunları karıştırmamak gerekiyor. Evet, Bedir Savaşı'ndan sonra diye sorulursa nasıl bakacağız? Kaynukalılar mı, Sevik Gazvesi mi? Eğer Yahudiler diyorsa Kaynukalılardır. Çünkü Kaynukalılar Yahudidir. Medine'de yaşıyorlardı. Ama eğer size müşrik diye sorarsa bu da Sevik Gazvesi'dir. Çünkü Sevik Gazvesi Ebu Süfyan düzenlemiştir. Komutanı Ebu Süfyan'dır ve Ebu Süfyan da müşriktir. Bedir Savaşı'ndan sonra ikisi de yapılmıştır. Yahudilerle yapılıyorsa Kaynukalılar, müşriklerle yapılıyorsa Sevik Gazvesi'dir. Ayırıcı noktamız budur. Beni Kaynukalılara gelelim. Beni Kaynuka Gazvesi. Şimdi Medine Sözleşmesi'ni bozan ilk Yahudiler kimdir? Beni Kaynukalılardır. Neden bozdular bunlar? Bunlar e, Bedir'deki savaşın galibiyetini hazmedemediler. Müslümanın galibiyetini kabul etmediler ve bir kadına laf ettiler. Bundan dolayı da Medine, Medine'den çıkartılacak Yahudilerdir. Medine Sözleşmesi'ne ihanet ettiler, onu bozdular. Şimdi eğer size ganimetlerin taksimi derse neydi bu? Enfal suresi kırk birinci ayette yapılmıştı. Bedir Savaşı'nda inmişti bu ayet. Tamam, buraya kadar tamam. Peki bu Enfal suresi kırk birinci ayet nerede uygulanmıştır? İlk, ilk derse o da Beni Kaynuka Gazvesi'nde uygulanmıştır. Çünkü zaten Bedir Savaşı'ndan sonra Beni Kaynuka Gazvesi yapılıyor değil mi? İşte ilk uygulanacak yerde nedir? Beni Kaynuka Gazvesi'dir diyoruz. Yahudilerin savaşı, e, savaşçı kavmi hangisidir? Kaynukalılardır. Yani kendilerini savaşçı kavim olarak, Yahudilerin en savaşçı kavmi olarak gösteriyorlar. Bunlar Beni Kaynukalılardır. Hani biz daha önce devletleri anlatırken Güney Arabistan devletleri ve Kuzey Arabistan devletleri demiştik. Güney Arabistan devletlerinde en savaşçı olan hangi devletti? Himyerilerdi değil mi? Zurnavas vardı. Zurnavas ne yapmıştı? E, Necran Hristiyanlarını diri diri ateş çukurlarına koymuştu. İşte burada da Yahudilerin en savaşçı kavmi kimmiş? Kaynukalar. Bak zaten kaynayan kazan. Orada da kaynayan kazanlara koyuyordu değil mi? Ateş çukurlarına koyuyordu. Burada da kaynukalar. Böyle kaynayan kazanlar hep şiddetli oluyor. İlk hainler kimlerdir? Beni Kaynukalılardır. Çünkü Medine Sözleşmesi'ni ilk bozacak olanlar Beni Kaynukalılardır. Bu Beni Kaynukalılar e, hain yani hainlik yaptılar. Sevik Gazvesi'ne geliyoruz. Diğer ismi kavrulmuş undur. Şimdi Ebu Süfyan müşriktü. Evet. Ebu Süfyan Ebu Cehil'in ölmesine ne yapıyor? Darun Nedve'nin başkanı oluyor. Ve Bedir Savaşı'nın intikamını almak için de ne yapacak Ebu Süfyan? Sevik Gazvesi'ni yani kavrulmuş unu düzenleyecek. Bu Ebu Süfyan diyor ki ben yani Bedir Savaşı'nın intikamını almadan eşime yaklaşmayacağım. Böyle bir yeminde bulunuyor. Yıkanmayacağım, koku sürünmeyeceğim diyor. İşte bunları söylemesine ne diyoruz? İla diyoruz. Yani bir kişinin eşine dört ay ya da daha fazla yaklaşmayacağına dair yemin ediyorsa bu ila yeminidir. Peki neden ila? Çünkü bu bir müşriktir, Müslüman değildir. O yüzden ila yemini diyoruz.
Dedik ki Sevik Gazvesi Ebu Süfyan komutanlığında yapıldı. Bedir'den sonra yapıldı ve Mekke'nin fethi esnasında Müslüman olan kimdir? Ebu Süfyan'dır. Bu yüzden de ona ne deniliyor? Tüleka deniliyor. Çünkü Mekke'nin fethi esnasında Müslüman olanlara Tüleka deniliyor. Ebu Süfyan da Tüleka'dır diyoruz. Reci olayına geldiğimizde Reci olayı on sahabe şehit ediliyor burada. Adel ve Kare kabileleri Resulullah Efendimizin yanına geliyor ve ne yapıyor? on sahabe eğitim adına istiyorlar. Resulullah Efendimiz de on sahabe gönderiyor. Ama bu Adel ve Kare kabilelerini kışkırtan Beni Lihyanoğulları oluyor. Ve böylece Reci olayından sonrasında bunlar onları kışkırttığı için ne yapılacak? Beni Lihyanoğulları seferi düzenlenecek. Çünkü bu on sahabemiz şehit ediliyor. Biri Maune olayına geldiğimizde Biri Maune olayı Ebu Bera başroldedir. Biri Maune'de Ebu Bera başroldedir. Diğer ismi Amr bin Malik'tir. yetmiş sahabeyi göndermiştir Resulullah Efendimiz eğitim adına. Orada İslamiyet'i anlatmaları için. Ama Ebu Bera'nın yeğeni Amr bin Tüfeyl ne yapıyor? yetmiş sahabeyi şehit ediyor. Beni Nadir gazvesine geldiğimizde bu suikast meydana geldi. Bu Beni Nadir gazvesinde Akile dediğimiz bir para toplama sistemi var. Akile adam öldürme sigortası. Yani Kur'an-ı Kerim'de önerilen bir diyettir akile. Hatayla adam öldürme kefareti vardır Kur'an-ı Kerim'de. Ya bir köle azat edecek ya da iki ay peş peşe yani altmış gün oruç tutacak. Şimdi Resulullah Efendimiz de eman verdiği iki kişi vardı. Amr bin Ümeyr Eddamri de bilmiyor. Bu iki kişiyi hatayla öldürüyor. Hatayla adam öldürme. Şimdi Resulullah Beni Nadir payına düşeni almak için gidiyor. Ne yapıyor? Beni Nadir diyarına gidiyor. Yani bu diyeti ortak ödemeleri için Beni Nadir diyarına gidecek. Ama orada Beni Nadir'in lideri Huyey bin Ahtap var. Huyey bin Ahtap suikast düzenliyor. Peygamber Efendimiz o sırada bir duvarın gölgeliğinde oturmuş sahabeleriyle birlikte ne yapıyor? Orada Huyey bin Ahtap diyor ki ben onun üstüne bir taş düşüreyim, o ölsün diyor. Beni Nadir'in lideri Huyey bin Ahtap, sen ne yaptın? Nasıl bir huya sahipsin ki? Nasıl bir ahtap hata yapıyorsun sen? İşte Haşr suresinde Beni Nadir diye geçen e, Beni Nadir oğulları işte. Haşr suresinin diğer ismi aslında Beni Nadir'dir. Yani Beni Nadir dediğimizde Haşr suresi, Haşr suresi dediğimizde Beni Nadir gelecek. Uhud'dan sonra çıkarılan Yahudi hangisidir? Beni Nadir Yahudileridir diyoruz. Uhud Savaşı'ndan sonra çıkartılmıştır.
Şimdi Hendek Gazvesi'nin diğer ismi Ahzab'dır. Çünkü Hendek Gazvesi Ahzab suresinde anlatılıyor. Bütün gruplar bir araya gelmişler. Ve ne yapıyorlar? Medine'ye saldırıyorlar. Bütün gruplar bir araya geliyor. Yani çeşitli gruplar. Bu grupların içinde müşrikler, putperestler ve Yahudiler vardır. Ve Medine'ye saldırıyorlar. Şimdi Kureyzalılar ihanet edecektir. Yani Medinelilerde e, Kureyzalılar ihanet ettiği e, hangi savaşta ihanet edecekler? Hendek Savaşı'nda. Peygamber Efendimiz bundan dolayı ne diyecek? Hasbinallahi ve ni'mel vekil. Allah bize yeterdir. O ne güzel vekildir. Demek ki Kureyzalılar Resulullah'a ihanet ediyorlar Hendek Savaşı'nda. Şimdi Ahzab suresi otuz üçüncü ayette ne deniliyor? Diyor ki e, Hendek Savaşı anlatılıyor. Nuaym bin Mesud e, bu süreçte İslamiyet'e giriyor ve Resulullah Efendimizin yanına geliyor. Ne yapması gerektiğini soruyor. Peygamber Efendimiz de ona diyor ki harp hiledir sözü ne burada söyleyecek. Nuaym bin Mesud ne yapacak? Bu grupları birbirine düşürecek. Yani o grubun yanına gidecek, diyecek ki bu sizin arkanızdan kuyunuzu kazıyor. Diğer gruba da diyecek ki onlar sizin arkanızdan kuyu kazıyor. Böylece Nuaym bin Mesud bu grupları birbirine düşürecek. Şimdi rüzgarla desteklendiğimiz savaş hangisidir dersek Hendek Savaşı'dır. Çünkü Hendek Savaşı'nda bir rüzgar çıkıyor. Tozu toprağa katıyor ortalığı. Kuşatmadan bahsedilen derse yine Hendek diyoruz. Hendek Medine'yi kuşattı. Bu yüzden de kuşatma bahsediliyorsa Hendek Savaşı diyoruz. Haram aylarda e, ticaret yapılıyor. Şimdi bu e, bir de Hendek Savaşı uzun sürüyor. Bu yüzden de uzun sürmesi de aslında bir kötülük oluyor şeyler için. Şimdi burada haram aylarda ticaret önemlidir. Ticaret yapılıyor ve para geliyor. Yani bir para akışı var. Haram aylar girdi diye Hendek kuşatması kaldırılıyor. Neden? Çünkü para geliyor, ilaf ticareti var. İlaf ticareti neydi? Yaz ve kış ticaretiydi değil mi? Kim düzenliyordu bunu? İlaf e, ticaretini. Ee, Haşim bin Abdülmenaf'tı. Şimdi ekonomi dinç tutmak amaçlarıdır. Bu yüzden de Hendek Savaşı'nı terk edip gidecekler. Selman-ı Farisi Hendek kazma fikrini vermiştir diyoruz. Demek ki burada fikir veren kimdir? Selman-ı Farisi'dir ve Hendek kazmaların fikrini vermiştir. Selman-ı Farisi deyince dipnot yapalım. A M S var. A M S Nusayrilerin akla gelmeli değil mi? Nusayrilerin kodudur A M S. Bu S neydi? Selman-ı Farisi Bab'dır diyorlardı. Geldik bir fırtına, gidiyoruz bir fırtına diyecekler ve Hendek Savaşı'nda yaralanan sahabe Sad bin Muaz'dır. Sad bin Muaz Tevrat'a göre hüküm verdi çünkü ben, e, bu Kurayzalılar diyor ki bizim hükmümüzü Sad bin Muaz versin ve bunu Tevrat'a göre versin. Çünkü e, Kurayzalılar Yahudidir. E, Sad bin Muaz nasıl bir hüküm verecek? Diyecek ki erkeklerin kellesini vurun, kadınları da esir alın. Çünkü Tevrat'a göre ihanet edenlerin bedeli bu şekilde olacak. Hakkımızdaki hükmü Sad bin Muaz versin dediler. Tevrat'a göre istediler. Sad bin Muaz verdiği hüküm erkeklerin kellesini vurun, kadınları da esir alın. Tevrat'a göre hüküm ihanetin bedeli ölümdür dedi. Hendek Savaşı'nın sonucunu görmeden canımı alma diye dua etmiştir Sad bin Muaz diyoruz. Şimdi bir tekrar yapalım. Tekrarımızda geldik bir fırtına, gidiyoruz bir fırtına. Fırtına varsa hangi savaştır? Hendek Savaşı'dır. Adam öldürme sigortası diyor. Bir kişinin akrabalarının para toplayıp diyetin ödenmesi nedir? Akile denir. Hatayla adam öldürmenin kefareti ya bir köle azatıdır ya da iki ay peş peşe oruç tutmaktır. Hendek Savaşı esnasında Kurayzaları, Kurayzaları ayartan kimdir? Huyey bin Ahtap'tır diyoruz. Huyey, sen nasıl bir huya sahipsin? Ahtap, hata yapıyorsun. Çünkü Huyey bin Ahtap Nadiroğulları reisidir. Hendek Savaşı esnasında Kurayzaları yani kışkırtan, onları ayartan Huyey bin Ahtap'tır. Neden? Amacı ne bu Huyey bin Ahtap'ın? Şimdi bu Nadiroğulları reisiydi. Şimdi Nadiroğullar da Medine'de hurmalıklarıyla meşhurlar. Hurma ağaçları var. İşte tekrar geri dönmek adına, tekrar o hurma ağaçlarına sahip olmak adına Huyey bin Ahtap Hendek Savaşı esnasında Kurayzaları ayartıyor. Haram ayların girmesiyle kaldırılan kuşatma hangisidir? Hendek Savaşı'dır. Çünkü haram aylarda bir para akışı oluyor, ticaret var. Yani haram aylar dediğimiz Muharrem, Recep, Zilkade, Zilhicce aylarında ticaret yapılıyor. Bundan dolayı da Hendek Savaşı kuşatması kaldırılıyor diyoruz. Şimdi Reci olayı üzerine kime sefer düzenledi? Beni Lihyan oğullarına. Neden? Çünkü Beni Lihyan oğulları Adel ve Kare kabilesini kışkırttı. on sahabenin şehit olmasına neden oldular. Reci olayı meydana geldi. Ebva dediğimiz Resulullah'ın ilk gazvesidir. Demek ki Resulullah'ın ilk gazvesi hangisidir? Ebva'dır diyoruz. Yalancı peygamberler kimlerdir? Tüleyha, Esnet, Esvet el-Ansi, Seccah ve Müseylemetül Kezzap'tır diyoruz. Elçi öldürülmesinden dolayı meydana gelen savaş hangisidir? Mute Savaşı'dır diyoruz. Ve Mute Savaşı'nın intikamı Usame bin Zeyd alacak. İntikam, intikam, intikam.